Herkese merhabalar. Özel Çankaya Hastanesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Reha Tandoğan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, e, diz protezi konusundaki sorularımıza devam ediyoruz. E, hastalarımızın yine çok merak ettiği, aslında anlamakta da zorlandığı bir konu. Kısmi diz protezi. Kısmi diz protezi nedir, ne demektir? Bir de bu tam protezden farkı nedir?
Evet, şimdi hastalarımızın dizindeki aşınma sınırlı bölgedeyse o zaman dizin tamamını değiştirmiyoruz.
Hı hı.
Kısmi protez demek dizin sadece aşınmış olan kısmını değiştirmek, sağlam olan kısımlarına dokunmamak demektir. Bunun bir takım avantajları var. Ee, en önemli avantajı iyileşme çok hızlı. Ee, ve hastalar çok kısa bir süre içinde günlük yaşamlarına dönme ihtimallerine sahipler. Ayrıca daha normal hissediyor hastalar dizlerini.
Hı hı.
Tam protezlerde ağrı geçer ama her zaman bir yabancılık hissi vardır. Hastalar bu benim dizim değil der. Ama kısmi protez öyle değildir.
Hı hı.
Hastalar genellikle o protezlerini normal dizlerinden ayırt edemezler. Dolayısıyla bu tip böyle avantajları kısmi protezlerin var. Daha kolay bir cerrahi ve daha iyi bir iyileşme.
Peki ne kadar süre e, dayanıyor?
Evet, e, dayanıklılıkları birkaç şeye bağlı.
Dayanıklı mıdır?
Bunlardan bir tanesi aşınma eğer eklemde devam ederse bu sefer geri kalan, yani bizim yüzeyini değiştirmediğimiz kısımlar da aşınabiliyor.
Hı.
O zaman tam proteze geçmek ihtiyacı oluyor. Kabaca beklenen süre on beş yıl civarında. Yani on beş yıl süreyle e, diğer diz, geri kalan bölgelerde bir aşınma olmaz ise e, kısmi protezlerden çok iyi bir ömür bekleriz.
Hı hı. Peki e, sadece kısmi protez değiştirilebiliyor mu? Yani öyle bir şey oluyor mu? O yok, hayır.
Hayır, tam, tam proteze geçmek zorundayız. Değiştiği zaman o kısmi protez tekrar kısmiyle değiştirilmiyor.
Anladım. Bir de hocam son zamanlarda bizim hastanemizde de uygulamaya başladığımız robot kol destekli e, protez cerrahisi e, kısmi diz protezi için uygulanabilir mi?
Evet. Evet, hatta ilk başlangıcı öyle.
Hı hı.
Yani önce kısmi protezlerde başladı, sonra tam protezlere geçti. E, bu bir teknoloji. E, gerçekten bizim işimizi daha doğru ve daha hassas yapmamızı sağlıyor. E, robot hiçbir cerrah olamayacak kadar hassas. Bir derece bir milimetrelik hassasiyetlerle çalışıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla robotik cerrahide e, elde ettiğimiz sonuçlar e, normal cerrahilere göre birazcık daha iyi.
Hı hı.
Özellikle uzun dönem dayanması açısından daha iyi olduğunu düşünüyoruz. Çünkü çok daha doğru ve çok daha hassas bir şekilde yapabiliyoruz. O yüzden robotik cerrahinin aslında hem çıkış yeri hem de en başarılı olduğu alanlardan bir tanesi de kısmi diz protezleri.
Çok teşekkür ediyoruz efendim bugün sorularımızı yanıtladığınız için. Herkese teşekkür ederiz. Ee, konuşmalarımız devam edecek. İyi günler diliyoruz.